Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım ve bugün sizlerle yepyeni bir online kafa topu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün online kafa topunda dördüncü bölümdeyiz. Evet arkadaşlar, önce bir duyurularla başlayalım. Ee, bu videoya bir güzel beş like falan gelirse, beş on like, ee, bu altı bin paranın hilesini açıklayacağım. Yeter ki bir like atın, kanala abone olun. Çok düşük bir kanalız. Neyse hadi başlayalım o zaman. Vakit kaybetmeden. Dur. Eğlence modunda oynamak istiyorum ben. Rastgele bir güç. Her düdükte ortalık karışsın ya, bu güzel gibi. Zaten para çok bizde. Ya yeter bugün. Eğlence modunda ya. Yavti. O nasıl isim ya? Hadi başlayalım bakalım. Ha. Kaleler büyüdü ve ben dakika bir gol bir ile başladım. Ne oldu, görünmez olduk. Gel lan. Oye tamam, atladık. İki olduk. Basit ana ters yön. Lan beynim yandı lan, dur. Dur. Yes. Beynim yandı. Lan lan lan. Kırdım. Mesaj geldi. Lan. Adam nerede? Hayır, çarpışıyoruz lan. Ve oh. Lan çıkardı. Vurdum işte, gol. Kale küçük. Lan zıplama zıplama. Burada zıplama. Burada full yerden fokus. Ana lan. Lan balına sıçtığımı. Attım. Her düdükte ortalık kaşıyor. Eğlenceli lan. Çok eğlendim ben. Eğleniyorum. Güzel. Kafalara bak. Oh. Vurayım lan. Hadi attım. Oh. Hayır. Tamam tamam. Vurdum ve gol. Lan lan. Hocam. Hocam top oynuyoruz burada ya. Ve gol. İşte bu. yedi bir. Buz. En sevdiğim. Ben çok hızlı kırıyorum. Bu adam kıramıyor. Mal. <laughs> Oha. Oğlum böyle değişik gol yemez. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geliyor diyecektim ben. Bu maçı da bitirdik. iki bin beş yüz paracığımızı kaptık.
Bak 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 gelsin paracıklar. Güzel eğlence modu çok güzel ya. Çok seviyorum. Çok eğlendim ben. Aynı modda mı oynayacağız gene? Bu sefer her rastgele bir güç veriyor. Bunu yapalım. Biraz bununla oynayalım. Kim gelecek? Christian. Hadi bakalım. İspanyol arkadaş. Ha, topu dondurma geldi. Kötü özellik geldi. Oha. Hayır. Buz. Vurdum. Ters yön gelmişti bir de bana. Klon kaleci. Lan oğlum. Lan ters yön. Lan ne oldu? <laughs> Lan. Lan lan. Push. Ha, atamadım. Yes. Lan o klon kaleci olmasa attığım golde. Hayır ya. Ah, benim de klon kalecim var lan. Ne yapacağım? Ne yapacaksın o? <laughs> Abi adam hiç gol yemeyecek ki. Yes. Tamam. <laughs> Hiç gol yemeyecek dedim. Gol attım. Lan. Oha, nasıl yaptı onu? Ve gol. Niye ayakla vuramadım? Havada ayakla vurunca daha iyi gidiyor. Gidiyor. Lan. Ya gitti güzel para. Bu da güzeldi. Amaç eğlence. Ben bu parayı istediğim zaman her zaman kasarım. Zaten oyunda bu hile oldu artık. Yani çok meşhur bir hile oldu. Neyse. Güzel paraları kaybettik. Bu sefer ne mod oynayalım? Gitti güzelim paralar ona gitti. Çok üzülüyorum. Şimdi başka ne modu var? Modlara bakalım. George'un oynadık. Yok ya, bu güzel değildi bence. Yok. Hadi bunu oynayalım.
Kaslı Kaan. Hadi gel bakalım Kaslı Kaan. Yani güzel bir maç yapak. Şu ateşi zaten yani. Özellik almayacağım. Arkadaş almış bir tane özellik. Gol. Ana. Vur. Of ya, adam bir özellik vurdu. Ve şok. Uuu. Don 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 don. Oha lan, içimden geçti top. Don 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 don. Lan. Ve gol falan. Hayır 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 hayır. Gol. Gol. Vuramadım. Şöyle bir vuruş yapayım. Abi. Kaslı Kaan mı yapmış yoksa Karslı Kaan mı yapmaya çalışmış? Neyse. Şutumu çektim ve dört dört. Abi o nasıl şuttu lan öyle? <laughs> Ay şu adam ödümü koparıyor. Gol! Hadi lan. Yes be! Son saniyede lan. Son saniyede ulan. Çok iyiydi be. Bu maç biraz sıkıcı oldu.
Komşumuz dünya.
Bu ne lan?
Gidebildiğim dedi bir ocak başı.
Bu ne biçim bir şey ya? Ne salak salak şey yapıyorsunuz ya. Neyse arkadaşlar, bu maçta puanla geçtik. Hadi bir mod daha oynayalım. O şey güzel de her düdükte ortalık karışması. Bence eğlenceliydi. En çok onda eğlendim. Rastgele güç değil. Curcuna ha. Yapmak istiyorum. Bu lig değil ya. Eğlence değil mi oğlum? Niye lig diyor? Sushine. Gel bakalım. Sushine.
Ne olacak? Aa, özel şut darı. Kron kaleci. Tan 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 tan. Haydi. Abi ben bu küçük kaleleri hiç sevmem. Hiç gol atamıyorum ya. Haydi gidelim. Haydi gidelim. Yes. Şimdi ne olacak? An ateşi şut. Severim. Sevmem. Bam bam baram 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 bam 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 bam. Ha, ters yön. Lan. Lan oğlum ya, beynim yanıyor ya. Üf. Gene bir küçük kale. Gene mi amcalar, nasıl attım bilmiyorum. Oh. Allah. Lan. Abi ya. Abi. O hakkını daha kullanmadı. Ben attım ama. Kullanamadan attım. Şimdi kale hayvan gibi şey yapıyor. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Evet arkadaşlar. Bu maçı da kazandık. Bu videonun artık burada sonuna gelelim değil mi? Bayağı eğlendim ben. Çok eğlenceli bu mod. Sizlerin de oynamasını tavsiye ederim. Yeah. Gelsin paracıklar. Bayağı eğlenceli. Neyse arkadaşlar, artık bu videonun sonuna gelme vakti. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.